Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere uzun emekler ve büyük heyecanla hazırladığım geometrinin kalbi olan Üçgenler kitabımı tanıtacağım. Kitabım üç E yayınlarından çıktı. iki yüz sayfa. Konuların iyi anlaşılması, şekillerin güzel görünmesi için kitabımın boyutu yirmi dokuz santimetreye yirmi iki santimetredir. Büyük boydur. Kitabımın içeriği ise konuların iyi kavranması ve anlaşılması için konunun özelliklerini uygun sorularla destekledim. İlk iki test kavrama ve pekiştirmek için kolay ve orta sorulardan, diğer testler karışık sorulardan oluşmaktadır. İsterseniz gelin kitabın P D F'sini inceleyelim. Turuncu ile başlayan sayfalar konu anlatımı, yeşille başlayan sayfalar ise konu testlerinden oluşmaktadır. Bu kitabı çözdüğünüzde geometriyi tam anlamıyla öğrenmiş olacaksınız. Aslında geometri aynı bir yoldan tekrar geçmek gibidir. Daha önce geçtiğiniz bir yeri bildiğinizde size o yerle ilgili bilmediğiniz bir detay sorulsa bile çevreye bakarak doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Ancak hiç bilmediğiniz bir yerde bir şey sorulduğunda hiçbir fikriniz olmadığı için tahmin yapmakta zorlanırsınız. İşte bu yüzden geometride ne kadar çok soru çözerseniz karşınıza bilinmeyen bir soru çıktığında bile doğru adımları atabilirsiniz. Örneğin dikme çizersiniz, paralel çizersiniz ve bir şekilde sonuca ulaşırsınız. Pratik yapmak geometrideki başarının anahtarıdır. Umarım bu kitap başarıya ulaşmanızda anahtar olacak.